Evet, Atilla aldı.
Aldım. Gece avında.
Yemliğe gelmiştik.
Oh.
Yazılı o Atilla.
Ha?
Yazılı.
Abi yine mi buldu bu yazı? <laughs> Oo. <laughs> İyi gidiyor. Gitsin bakalım nereye gidecek. Halat yok, kaya yok. Gidiyor. Gitme be.
Sabah sporu ha.
Balığı alırsak avı bitirelim yalnız. <laughs> Çok ipimi bitirdi.
Hala kalama mı? Gel buraya gel ya. Gel. Gel.
Şu boşluğunu sarayım abi.
Hayır, bu tarafa geç. Geç arkaya. Rahat rahat.
Oy, oy, oy.
Şuradan al da.
Adil dövüşelim.
<laughs>
Abi hiç yazılı gibi değil ya.
Ama bu kadar yüzey yapmaz öbürleri ya.
Yumuşak dövüş ya.
Geldi geldi, geri buraya geliyor. Yazılı, kesin yazılı. <laughs> Şöyle gidiyor.
Fişek ya.
Deli ya. Köpek olma.
<laughs> Yok ya. Köpek Atos gibi aynı yerin dibinde. Kesin yazılı, kesin.
Işığımız kötü olabilir ama misafir teknede <laughs> şova devam.
%9999.
<laughs> Senin biraz da
Ama iyi bir yazılı ha.
rekor yazılı gelmesin.
İnşallah. <laughs>
Bir bana yüzüyor. Aa, melek göze geldik.
Ha. Yazılı yazılı.
Ne?
Gitsin gitsin, bir şey olmaz. <laughs> Keyfini çıkar.
Allah Allah. Bak bir gel lan, bir gel. Ana. <laughs> Oo.
<laughs> Bunu bilmiyorum.
Bluefin olmasın bu ya?
Vallahi bilmiyorum. Oo bak orada.
Abi suyun üstünde patlamayı gördün mü?
Evet gördüm.
Bir şey söyleyeceğim, bu yazılı değil bu ya.
Yazılı yazılı.
Kılıç.
Abi başka bir şey bu.
Kılıç kılıç.
Ekrem abi bez veya eldiven var mı? Bu başka bir şey olabilir.
Kılıç kılıç. Ati kılıç.
Lambuka da olabilir. Ha?
Kılıç bence o.
Ne diyorsun ya?
Aynen. Çok hızlı yüzüyor çünkü.
Rekor gelir mi?
Ama biraz daha yumuşak dövüş onunla. Hayvanı yor.
Ne istiyorsun eldiven?
Ben de insanım.
Çok çok sert şey yapma.
Kamera beni çekmiyor gibi.
Akşam avındayız.
Bezi ne yapacaksın ya?
Abi kılıç filansa burnundan.
Ha.
Burnundan he.
Hayır melek gözü <laughs> bir gördük geri gitti.
Çünkü <laughs> uçurdu bildiğim melek gözünü.
Ama basması da kılıç gibi değil abi. Yani sanki ilk defa şey.
Neyse de güneş doğmadan keyfini sen çıkart yani.
Her gün kılıç tutuyormuşum gibi.
Evet.
Abi bu yazılı değil bu.
Değil değil.
Bu yazılı değil. Bu
Kakıç var mı abi sende?
bir şey söyleyeyim, lambuka olabilir ha.
Kakıç yok.
Evet, o da olabilir.
Az sık kalamayı.
Baksana suyun üstü kalama sıkı. Ve yoralım biraz ya.
Aynen aynen.
Bize yaklaşmıyor farkındayız.
Sadece evet lambuka galiba gördüm.
Işığı söndürsem ama o zaman şey çekim yapamazsın.
Ne o? Geldi.
Kepçe var mı? Yok.
Kepçe var.
O!
Aa, oh.
Kılıç.
Kılıç mı?
Bence kılıç. Bak.
Kılıç bu ya.
Gri.
Ekrem abi aldık kılıcı. <laughs> Patlat şampanyayı.
Ate şu vurma şey var ya, yukarı alışın.
Ha.
Çok sert yapma.
Tamam. Yalnız bir de bir şey söyleyeceğim.
Dur bekle bekle, sakin sakin sakin.
Gece gece.
Yumuşak yumuşak.
Ya bu.
Bakayım. Aynen gördüm balığı.
Abi bu imkanı yok yazılı olmasın.
Tamam dur yavaş. Ne bu?
Abi o ne ya?
Gözükmüyor ki. İnce uzun bir şey ama.
Kamera bizi iyi çekiyor mu?
Ceylan palamutu falan olabilir mi?
Hadi inşallah. Ben her şeye varım.
Yazılı hariç öyle mi?
Abi bu yazılı değil. Bu lambuka ya.
He?
Abi bu yele var.
Bir dakika bakayım.
Kılıç bu.
Yo.
Abi yazılı olamaz ya. Albakor mu yoksa ya?
Yazılı ya.
Abi imkanı yok yazılı.
Köpek balığı mı?
Hayır.
Oo, neyse de çok büyük bir şey.
Abi köpeğe de benziyor bu. Yok.
Allah Allah, yok ya.
Allah Allah.
Albakor.
Allah.
Albakor.
Evet evet evet.
Abi teknenin altına gidecek, gitme.
Motoru kaldırayım.
Albakor ya. Köpek mi abi bu ne?
Yo çok büyük yazılı.
Ha?
Yazılı yazılı.
Harbi mi?
Ha, ama çok büyük.
Tamam gitsin bir daha.
Aman.
Aa, kopardı.
Hadi ya.
Kopardı. Abi bu ne?
Bak orada suyun üstünde. Uf.
Gördün mü kopmayı?
Evet direkt fırladı zaten.
Of.
O
Ama
Keşke kalama
şeyden ucundaki şeyden fırlamış.
bu neydi ya?
Kopma değil o.
Neyden?
Evet, çözülmüş ya.
Düğümden bak çözülmüş.
Abi
Neyse. Sağlık olsun <laughs> mücadele.
ama neydi bu abi? Balık neydi?
Yani
Bilmiyorum yani yelesi çok uzundu.
çok da uzun bir balıktı yani.
Bir şey söyleyeyim. Yazılı değildi, köpek değildi.
Yok köpek hiç değildi. Parlaktı zaten.
Şey olabilir ya.
Ama o zaman
Şu ne tutuyorlar hani,
ceylan palamutu mu?
uzun bir şey çıkıyor tam şöyle uskumru türü bir şey.
Bilmiyorum ki abi.
Uzun bir şeydi neyse bu.
Neyse Ati. <laughs> Gece gece terledim valla.
<laughs> Bak orada balık orada, bak bak balığa bak.
Neyse. Evet evet dolaşıyor.
O var ya afalladı ha.
Bir Ekrem abi otur gitsek ama bozmayalım yerimizi ya. Balık hala suyun üstünde evet.
Dur dur. Buraya gelirse vallahi atlarım üstüne.
Ya arkadaşlar <laughs> yapacak bir şey yok. Kendi teknemde arıza var. Bugün misafir teknedeyiz. Kolyoz ararken aşağıda balık yazdı. Biz de canlıyı indirelim dedik. Yani ne olduğunu çözemedik ama orkinosgillerden bir şeydi herhalde. Sağlık olsun. Tam önümüzde gitti. Balık hala şu an yüzeyde. Bak göstersene şuraya.
Bir metreden uzun bir balık.
Şuraya göstersene bak yüzeyde balık. Görüyor musun? Bak bak yelesi gözüküyor.
Gözükmeyebilir. Evet evet. Yelesi gözüküyor.
Balık hala yüzeyde ama alamadık.
Ekrem abi bak orada.
Oğuz Alben dövüşüyor.
Yok yukarı geliyor da.
Vatos.
Hı?
Oğuz Vatos.
Aynen.
Vatoz değil ya.
Sana torba gibi çek.
Dur vatozsa.
Aynen. Çuval gibi geliyor. Al beni yorma. Alsana şunu.
Ben al.
Al al şunu.
He?
Al şunu al, beni yorma. Kollarım ağrıyorsa. Al. Bileğim yamuluyor baksana. Evet arkadaşlar. Kolum yorulmasın diye Atilla'ya verdim.
Vatozu buldu bize verdi vatoz.
Aynen vatosu bulduk.
Dursun biraz orada havada asılı kalsın.
Nasıl kafa attı gördün mü? Tık tık.
Sahil güvenliği arayayım da gelsin bir tane ellesin ya.
Acaba kaç metrekare çıkacak?
Herhalde.
Ati.
Aldım. Allah işte.
Düşünsene giridaymış. He?
Şöyle bir 15 kilo orfoz morfoz çıksa da.
Geride olursa ne olacak?
2 kilo. Belli bunun vatozu.
Ya.
Vatoz olunca yay gibi geliyor. Bak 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 bak. Bak bak. Göstersene kamerayla.
Bağla bağla.
Kamerayla göstersene. Dur biraz daha çekeyim. Dur oynayalım bir.
Çok komik ya.
Olması lazım.
Aşağıda bir şey vardı.
Hı?
Aşağıdan bir şey geçti ha. Neyse Allah'tan single takılı.
Emin emin.
Yok abi 5. Tur yukarıdaydı.
Kaçırırsam
Canı sağ olsun canım.
adam ya. Sıkayım mı?
Yani normal dövüş. Konuş.
Arkadaşlar kuzu aldık.
Ya.
<laughs> Oğuz abi balığı aldı. Bugün misafir teknede olduğum için bana verdi. Çok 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 iri bir kuzu.
Bak az evvel ne dedim? Oğuz'dan bekliyorum dedim.
Çok iri bir kuzu. Birazdan kendi rekorumu, teknenin rekorunu, Oğuz abinin rekorunu, her şeyi kıracağız inşallah.
Alt üst.
Ne yapacağım biliyor musun? Son 20 metre gelince alacağım kamış elinden.
Takım Cedros 14'lü. Az önce Vatos'u da öyle yapmıştım.
<laughs>
Ama bu kuzu.
Şişiyor mu?
Vallahi.
Wow wow, kuzu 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 kuzu.
Üçüncüyü basıyor. Üçüncüyü bastı. Burayı kurtar. Bu virajı dönersek
Halat yok, korkma.
Arkaya doğru gidiyor.
Bak giren balığı aldın Oğuz. Görüyor musun? 150 santim yazıyor.
150 santim yazıyormuş.
Ulan nereden koptu?
çok fena. Oy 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 oy.
Dördüncü basışı.
Dördüncü artık.
Yok yok kuzu. Balığı ekranda yazdı, Oğuz bindirdi.
150 santim yazıyor.
150 santim yazıyor, dur bakalım. Kuzu kuzu.
Oo.
Sardalya.
Sardalya. Okunmuş sardalya vardı.
Ne yapıyorsun? O sardalyalar okuyarak mı geliyor?
Heh. Aynen.
Kuzu kuzu.
Abi öyle deme, demin sen basmayı görmedin ya Emre abi.
Biraz daha kalamayı sıkabilirsin istiyorsan bir tık daha. Geliyor mu?
Kuzu.
Bence kuzu Emre abi. Köpek balığı olaydı şimdi onu ne yapardı biliyor musun makineyi?
Sadece sıkıntı single iğne var tek. Üçlü yok, o yüzden ona göre mücadele et.
O kuzuya girdiyse o daha çıkmaz Oğuz, korkma.
Gelmesin.
Yüzüp gelecek bak, yüzüp gelecek.
Sakın gelme! Arkadaşlar Emre az daha yüzüp gelecekti. Gelecek galiba.
Yan taraf güzel bir balık bindirdi. Denize atlıyorum. Evet, güzel bir görüntü çekmek için suya girdim.
Ulan böyle YouTuber'lara destek olunmaz mı?
Atilla kuzu diyor. Ben köpek balığı diyorum. Bekle bekle.
Gördün mü?
Göremiyorum ki.
Ayna yapmadı. Teknenin altında biraz.
Kuzu kuzu, her türlü kuzu.
Daha göremedik.
Neye geldi dedin sen?
Köpek balığı bile bacağımı ısırıyormuş. Sen videoya bak. <laughs> Arkadaşlar Ekrem abim, Oğuz abim, Balık Firarda kardeşim. Kardeşimin kanal etiketini de videonun sonuna koyacağım.
Tekneyi
Allah'ın izniyle şu balığı çıkartırsak.
Boy güzel ama.
bir şey diyeyim.
Yorulmadı. 6. ya da 7. basışı.
Önden götür dedi, önde var ya 1 milyon adam.
Çok ciddi.
Kankam haydi haydi haydi. İzin verme. Yormazsan yorulmaz. Devam et.
Biraz daha sık kalamayı ya. Göz kalama sık.
Dur, kafam Ha, kafayı.
Dostlar, İnşallah güzel bir görüntü oluyordur.
Emre tek sıkıntı single'ım var sadece.
Bende de single aldı.
Circle'la.
Circle aldı benimki de.
Üçlü yok.
Yok. Arkadaşlar balığı da tarttık. Size söylemeyeceğim. 24,5 kilo çıktı. 24 mü? 23,5 muydu? 24 falan çıktı.
Kapışıyoruz bugün.
Hadi bakalım.
Onu geçeceğiz şimdi.
İnşallah. Geçin, ben gurur duyuyorum abi.
İnşallah çıkartırız ya.
Atilla kardeşimin de teknesinde arıza çıktı arkadaşlar. Üzüldük. Üzüldük. Aman aman balık bana geliyor. Balık bana geliyor. Oğlum harbi köpek balığı olmasın lan. <laughs>
Senin ipinde hiç azalma var mı?
Yok, hiç yok.
Full müydü?
Boş.
Evet, bu balık nerede?
Kanka balığı kaldıramıyorsunuz bak.
Tamam.
Sıkacağım ya.
Sık sık. Haydi. Haydi.
Kapat yok.
Daha büyük bir vatos olmasın?
Yok yok vatos değil ya, kuzu kuzu. Ya balık gelsin de ne oldu önemli değil.
Kuzu ama çok
Bize yaşattığı heyecan önemli. Haydi bakalım.
Atilla sabah çok güzel bir heyecan yaşadı zaten.
Bu balık neden şişmedi Emre?
Şişmez. Kuzu şişer mi abi? Kuzunun şişi. Hayatımda nereden baksan dünya kadar kuzu tuttum. Bir tanesi şişti.
biraz daha
Bir şey olmaz kanka. Ben onu ağzımla ısıracağım şimdi balığı.
Gözüktü mü Ekrem abi?
Yok ya.
Daha göremedik dostlar. Hala sudayım.
az kaldı az.
Makine full dolu muydu?
Full.
Daha sana bir şey söyleyeyim mi? 20 metre var. 25 metre.
Yoktur o kadar.
Emre abi bu balık.
Tamam tamam, güzel güzel olsun. Sen dövüş kanka. Kanka kısa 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 kısa. Ha aynen. İndir abi. İndir sar. İndir sar. Süpersin.
Alayım mı?
Dur bekle abi.
Böyle.
Bence ver o zevki Oğuz kardeşim de yaşasın.
Gel.
Kamerayı al sen eline bro.
Gözükecek şimdi.
Hah, gözüktü, ayna yaptı. Kuzu kuzu kuzu. Kuzu, çok güzel bir kuzu.
Çok büyük bir kuzu.
Daha göremedim.
Ben görüyorum.
Nerede abi?
Çok büyük, çok büyük. Devam, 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 devam. Arkadaşlar gitti be.
Kankiye bak, son manevra yaptı.
Kuzu.
Bayağı büyüktü.
Kancana bakabilir miyim bro?
Single dedim ya sana. Single'dan çıkıyor. Düğümler çok iyi ya.
Arkadaşlar kancamız duruyor. Gördüğünüz gibi hiçbir sıkıntı yok. Nasip değilmiş bro.
Aynen.
Sağlık olsun. Aynen, çok güzel balıktı.
İğneye dikkat et.
Görüntüledim.
İğneye dikkat et.
Görüntüledim. İnşallah bir dahakine kanka.
Önümüzdeki maçlara.
Arkadaşlar şu adamın yüzündeki alın terine bakın ya. Gel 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 gel. Gel. Gel kankam olsun. Her şeyde bir hayır vardır.
Sağ ol.
Çak bakalım. Adamsın. Dostlar rast gelsin. İki kameradan da çekim yaptık. Nasip değilmiş. Kankam ama var ya seni iyi terletti ha.
Çok iyi.
Öpüyorum sizi. Hadi rast gelsin.
Eyvallah.
Oğuz abi tekrar yapıştırdı. Bugün alacağım dedi kuzuyu. Yapıştırdı. Bu sefer kendi dövüşüyor. Dövüş dövüş.
Yazılım ne ya? Teknenin altına doğru gidiyor.
Yok, bu da kuzu bence. Hiç aman vermedi vallahi. Bir dakikada balığı yukarı alacak.
Yo yo, boşa sarıyor.
<laughs>
Az kalamayı sıkmıyor. Boşa sarıyor.
30 saniyede yukarı alacak balığı.
Boş sarıyor. Boş.
Boşa mı sarıyor?
Bu da büyük bir kuzu. Hala boşa sarıyor.
Vatos.
Yok.
Evet.
Kapatmıyor.
Aynen.
Seninki de dipte mi Atilla?
Vatoz değil. Dipte. Dipte de 20 metrede balık yazdı. Sen mi getirdin? Evet, sen getirdin.
Yok ya. Hep boşa sarıyor.
Yok.
Az gene vatoza benziyor sanki Emre abi de.
Ya yandan yedi.
Ekrem abi alsana.
<laughs> Bu da vatozu görünce oltayı bize veriyor. <laughs>
Boşa yormayayım kendimi.
Geldi geldi Batu.
Oo, Isparta halısı gibi şerefsiz. <laughs> Yine vatoz geldi.
Aşağıda vatoz kalmadı, yeter elin gari.
Vallahi billahi ya.
<laughs>
Siktirin. Şimdi üçlü var ya. Boku yedik.
Evet.
Abi etik aram var mı? Enerjim bitti.
<laughs>
Ekip efsane.
Etik.
Bindirmediğimiz balık kalmadı.
Oh yayla. Kaç metrekare?
Oo, bu baya büyük.
Abi bunda üçlü de var.
Çıkartacağız bir şekilde.
Vatoza bak.
Yemi kurtarabilir miyiz?
Kurtaracağız inşallah. Yem de duruyor ya. <laughs> Yemimiz de duruyor.
Dursun dursun. Aa yem duruyor.
Emre verecek ya. Kafanı yok.
Evet.
Şeyi alabilir miyim?
Suratına patlama.
Penseyi. Aa, yemi ama ne yapmış biliyor musun?
Surata bak.
Al abi. Plato yapmış yemi. Bu nasıl ya?
Bu başka bir vatoz bu ya.
Farklı bir şey ya. Burnuna bak.
Aa manta bu manta.
Manta ne?
Vallahi bak suratına bak.
Gel gel yüz de bak gel.
Gel gel manta bu. Heh. Savaşa sorarız. Bak burnu gagası var. Vatos değil.
Gagası var gagası.
Aa, önce de bir iğne varmış bunda hayvanla.
He. Tamam onu da kurtardık.
Kurtaramadık.
Süper ya.
Bu başka bir şey ya.
Manta manta.
Yok kuyruğu yok.
Hop. Süper.
Ağzındaki diğer iğneyi de çıkarttım.
Yem gitti.
Eskiden bir iğne varmış, onu da çıkardık.
Helal başkan.